E, Tapusor'a ilk giriş yaptığımızda hepimizin bildiği gibi bir karşılama sayfası var. E, burada gayrimenkulünü bul, araştırmaya başla diye, diyen bir e, mottomuz var. E, birincisi biz bir cadde sokak bilgisi yazarak arama gerçekleştirebiliyoruz. Bunun yanında tapudaki bilgilerle il, ilçe, mahalle, ada, parsel bilgisi yazarak yine bir gayrimenkule erişim sağlayabiliyoruz. Koordinat ara diyerek enlem boylam bilgisiyle bir gayrimenkule ulaşabiliyoruz. Beni bul dediğimiz zaman G P S üzerinden bulunduğumuz parsele odaklanarak yine bir arama yapabiliyoruz ya da harita üzerinden seçip bir lokasyona gidebiliyoruz. Burada bir e, aslında arama tool'u var, bakın. Arama ikonu var. Bastığım zaman beni harita üzerine atar. Her zaman herhangi bir sayfada nerede olduğum hiç fark etmez. Bu butona basarak direkt arama ekranına e, gelebiliyorum. Harita üzerinden bir lokasyon seçelim isterseniz. Şöyle şurada bir parsel seçeyim. E, tıkladığım zaman beni Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne gönderiyor aslında. E, oradaki parsel bilgilerini getiriyor karşıma. İstanbul, Bahçelievler, Kartaltepe, dört yüz doksan ada üç nolu parsel, dört yüz yetmiş dokuz metrekare, kat mülkiyetli, nitelik olarak da beş katlı, iki dükkanlı, on üç meskenli kagir apartman olarak geçiyormuş tapuda burası. E, çoklu parsel seçimi var. E, bazı kullanıcılarımızın gözünden kaçabiliyor. Özellikle bunu paylaşmak istiyorum. E, arsa çalışan e, gayrimenkul profesyonelleri bunu çok yoğun bir şekilde kullanıyor. E, tıkladığınız parsele yönelik arka tarafta bir aslında bakın e, seçim yapıyor. Sağ tarafta bu gayrimenkullerle alakalı bilgi alabiliyorsunuz. E, bilgi al dediğiniz zaman da, hatta şuradan tıklayalım. Bilgi al dediğiniz zaman da bizi aslında bir lokasyona göndererek hemen e, bulunduğum noktaya özel gayrimenkul veri tabanından finansal, teknik, işlemler, sosyal, bölgesel, çevresel ya da yapay zeka yorumları gibi birçok farklı e, bilgiye erişim sağlayabiliyorsunuz.